Amca sen Bademli köyünden kimsin? İsmini tanıtır mısın?
Ben Bademli'de KEÇECİ Mustafa.
KEÇECİ Mustafa.
1932 doğumluyum.
Evet.
Bu meslek benim dedemden evet kalma.
Dedenden kalma. Evet. Dedenden babana, babandan sana kalıyorsun.
Evet. İki çocuk sahibiyim.
Bu çalışan yanındaki oğlan mı senin? Değil. He.
Değil, bunlar işçi olarak çalışıyorlar.
Evet. Bu aşağı yukarı kaybolan mesleklerden bir tanesi. Tamam mı?
Evet, evet, evet.
Hiç bak sakin sakin şey, kaybolan mesleklerden bir tanesi.
Evet, evet.
Şimdi bu kepenek nasıl imal ediliyor?
Evet. Bunu şimdi imalat <laughs>
İlk önce yünleri alıyorsunuz. Koyun yünü mü, keçi yünü mü?
evet. Koyun yününden alıyoruz.
Koyun yününden bunları alıyorsunuz.
Evet.
Ondan sonra bunları tiftiyorsunuz, temizliyorsunuz.
Evet, daraktan geçiriyoruz.
Daraktan geçiriyorsunuz. Yumak gibi oluyor.
Ondan sonra yayıyoruz.
Yazıyorsunuz.
Evet.
O yuvarlıyorsunuz iyice böyle güzelce yuvarlıyorsunuz.
Ondan sonra bekliyoruz. Keçeleşiyor. Evet.
Ondan sonra üzerine dövüyorsunuz galiba, değil mi?
Evet. Dövüyoruz. Evet. Evet.
Bayağı bir epey dövüyorsunuz.
Evet. Şimdi bak, mikroskoptan bakıldığı zaman bu kılın üstünde bir kabuk var.
He. Evet.
Korteks tabakası diyorlar ona.
Kortakis.
Ha.
He, evet.
Kabuk demek yani.
Hı, evet. He.
Bunların birbirine girmesinden kaynaklanıyor.
Oraya bakarak konuş, oraya bak. He. Kaynaklanıyor. Tamam.
Ha, keçe o bir şekilde gelişiyor.
Ben bir ara izledim. Bunları böyle yaptığınız zaman üzerine böyle şeyler koyuyor. İsim yazıyorsunuz böyle.
Evet, desen desen koyuyor.
Onun böyle küçük küçük boyalarınız var. Böyle koyuyorsunuz böyle. Hani sanki çiçek yaprağı gibi.
İşte şu.
Çiçek yaprağı gibi. Değil mi?
Şunlar yani.
Ha, evet.
Desen.
Bunları çiçek yaprağı gibi koyuyorsunuz böyle. Şöyle şöyle.
Evet, evet.
Ondan sonra bu desen çıkıyor. Bu herkesin kendine göre markası gibi.
Evet.
Evet. Değil mi? Markası gibi.
Benim işim abi.
Burada da adını soyadını yazmak istersen de, değil mi?
Yazıyoruz, yazıyoruz.
Burada da Y, Ç yazıyorsun.
Bu kepenek.
Bu bunun şeysi.
Yine yazgı keçesinde şunu da yapıyoruz. Şu keçeden.
Evet. Tamam. Bunu çoban köylü aldığı zaman içerisinde bu bunun
Evet. Yağmur geçirmez, ses geçirmez.
kafana bir geçirdi. Bunu fıkıldığı zaman içerisinde sıcak, soğuk, domuz,
Yapsın hiç sıcak soğuk duymazsın. Doğal izolasyon sistemi var.
doğal izolasyon, domuz, momuz hiçbir şey gelmez değil mi buna?
Ha, bu mikroskoptan baktığın zaman gözenekler var.
Hiç köyde bunu hayvan rahatsız eder mi dışarıdan birisi?
Efendim.
Köyde hayvanlar, mesela domuzdur.
Ha, buna mı?
Evet.
Bunu bütün mahluklar bunu kullanıyor bunlara. Doğal keçi vardır bir.
Kullanın. Evet.
Koyunun arkasında koyunu kırpmazsan kendiliğinden dibi keçileşir.
Hı, evet. Hı. Evet.
Keçeleşerek üzerinde yünü atar.
Hı hı. Tamam, anladım. He.
Doğal keçe.
Doğal keçi, evet.
Bunu kuşlar kullanır.
Evet.
<laughs> Yuva yaparken Bu elyaflara yuvanın kenarına asar, bilakis kırlangıçlar.
Hı hı. Evet. Hı hı. Kırlangıç anladım. Hı.
Çamurla bunun elyafını karıştırır, bu şekilde yapar, yıkılmaz.
Hı hı. Yıkılmaz. Sağlam oluyor. Tamam.
Sağlam oluyor.
Kolay kolay zaten kırlancık kovaları dökülmüyor.
Dökülmüyor ha, bunu karıştırıyorlar.
Tamam. Tamam. Karıştırıyorlar.
Ha, elyaf.
Anladım. Tamam. Amca yaş kaç? Yaş kaç?
81.
Sen maşallah bayağı dinsin.
Dinim ama organlarım hepsi zayıf.
Ama boş ver.
Kulak duymuyor, kulaklık duymuyor. Gözler de <laughs> sakat.
Olsun ama sen bak geliyorsun.
Yaşıma göre iyiyim.
Yaşının mesela oradan buraya kalkıyorsun, geliyorsun, işin başındasın.
Ha,
Tamam. Peki kilim üretiyorsunuz galiba değil mi?
hem de bunu öyle diyoruz, kepenek öyle diyoruz.
Kilim. Ondan sonra atın şeylerini üretiyor.
Ha öyle diyoruz, şimdi oraya getirdik onlar, evet.
Orada geçeceğiz. Buyur bir gez. Amca bunlara ne diyorsunuz?
Bunlar ama at keçesi bunlar.
At keçesi. Tamam.
Eğerin altına.
Evet.
Koşu atların.
Koşu atları anladım.
Bunlar da bak şu işlenmiş.
Evet.
Öbürleri oturak minder.
Tam doğal sağlıklı bir şey bunlar. Evet, koyun yünleri buraya geldi, serildi. Şimdi sıkıştırmam var usta bunda. Sıkıştırıyorsun. Ondan sonra bununla beraber iyice sıkı sıkı saracaksınız galiba değil mi?
Bir
Hı hı. Usta bunları iyice sardıktan sonra hani bir de sizin makine var galiba değil mi? Onunla mı şey yapıyorsunuz? Hangisi şunda? Tamam. Bunda şey yapıyor. Sıkıştırıyor, tamam. Bu sıkıştırması. Bizim eski bildiğimiz pres değil mi bu?
Ne kadar zahmet ya. Kaç kişi çalışıyorsunuz dayı burada?
He?
Kaç kişi çalışıyorsunuz?
2, 3, 3, 4 kişi. Oğlan var.
Usta bu yeni gelen ham yünler mi bunlar? İlk koyunun sırtından kesilen yünler bunlar. Bunlar şimdi şey mi oluyor böyle? Hafif.
Buna bak şimdi bunlar çıkacak bak.
Evet. Ha. Şu ne işe yarıyor bu? Efendim?
Bak kısa yaptı, kısayı.
Kısa yün yapıyor. Ha.
O da aynı.
Bunun kısası. Ha.
Ha, oraya çıkarıyor. Tamam. Tamam. Usta bundan kaç metre şey çıkıyor, keçe oluyor bu?
Abi buna normalde yazgı olarak düşünürsen ya. Yani 4-4,5 metre arası.
4,5 metre.
1,60
Tamam. 1.60'a 1.60'a 4,5 oluyor. Tamam.
4 4 değişim.
Tamam.